Simon Levelt iki yüz yıldır kahve üreten bir firma. En güzel tarafı hala aile şirketi, e, ve kahveyi direkt çiftçiden alan, e, yegane firmalardan birisi. E, tek tek, e, çiftçiye eğitim veriyorlar, tarlayı geziyorlar, e, ve ürünleri toplatıyorlar. Bu arada Simon Levelt ilk organik kahve firması. E, dünyadaki ilk organik kahve Simon Levelt.
Dünyada.
Sebebi ise kahve, e, yetişirken etraftaki her şeyin kokusunu, aromasını bünyesine çeker. E, ve o bütün kalite aslında tarlada ne varsa odur. E, ve onlar tarlada iyi kaliteyi elde etmek için çok özel bir ekim yapmışlar. Yan tarladaki mahsullere bile, e, müdahalede bulunmuşlar iyi kahve aroması elde etmek için.
Elde edebilmek için.
E, ve ne zaman ki organik tarım ortaya çıkınca, e, ilk sertifikayı alan onlar olmuş. Çünkü aslında yaptıkları bu özel ekim biçim, e, bugünkü organik tarım. E, o yüzden de ilk organik sertifikalı kahve firması.
Tarım. Hı hı. Peki e, hiç katkı yok içinde?
Hiçbir şey yok. Ee, direkt öğütülmüş kahveler. Kahve dünyada üç kıtada yetişiyor. Ee, biz her kıtadan birer kahve getirdik, e, Türkiye'ye. Ee, Latin Amerika'dan Peru kahvesi geldi. Afrika'dan, e, Etiyopya'dan geldi. Ee, elimdeki kahve de Endonezya, Asya Pasifik'ten bir kahvemiz.
Hı hı.
Böyle kahvenin üç, yetiştiği üç kıtadan üç kahvemiz var. Bunun dışında kafeinsiz kahvemiz var, e, çekirdek kahvemiz var, e, ve granül instant kahvemiz mevcut.
Bunlar sertifikalı organik kahveler Türkiye'de yıllardır satılıyor.
Evet. Evet, iki bin dokuzdan beri satılıyor.
iki bin dokuzdan beri ve çok leziz.
Hı hı.
Ee, daha pek çok şey öğrendim ee, organik kahvelerle ilgili ve e, yüksek gıda mühendisi e, Ferda Oran'dan ve sağlıklı atıştırmalıklarla ilgili. E, ne için, nasıl buradayım ben? EKOIQ dergisinde röportajımız olacak. Orada detayları okursunuz.